It's my fault.
Merhaba arkadaşlar, Dead Gamer'a hoş geldiniz. Ben Harun. Ee, bugün yanımda Yiğit var. Yiğit'le beraber Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Ee, Yiğit de e, GameBox kanalının sahibi. Ee, o da kanalını yeni kurdu.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, işte bu da bizim amatörce ilk videomuz olacak arkadaşlar. Eğer
Daha birçok video çekeceğiz. Bu ilk videomuz olacak.
İnşallah.
Bazen beraber, bazen ayrı.
Ee, ama eğer bu videoda hatalarımız olursa acemilikten, o yüzden aldırmayın.
Yoruma yazabilirsiniz.
Aynen, videonun altına yazarsanız ona göre düzeltiriz kendimizi.
Çünkü yani ilk video çekiyoruz daha. Hayatımızda böyle bir şey yapıyoruz.
Bir de daha işe yeni başladık. Neyse işte dediğim gibi bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Başlayalım abi bence.
Tamam. Ben hemen şu ayarlardan...
Şu inek, inekleri al.
Ha. Tamam.
Ya sen koyun al kanka.
Oy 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 deri verdi. Domuzu da alıyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne bakıyorsun lan?
Kanka bütün hayvanları keselim. Sonra ağaç toplayalım.
Bir şey vermedi ya. Tamam tamam.
Bende iki tane deri, üç tane et var.
Ne bak, şurada da domuz var. Gel buraya. Gel. Aha burada. Neredesin lan? Ha. Al.
Onun başka hangi oyunların videosunu çekeceğiz?
Ona daha kararlaştırmadım işte. Onu düşünmedim daha. Onu zaman göstersin.
Ne diyelim, hayırlı olsun.
Kardeşim aha. Ya bu da vermedi ya.
Arkadaşlar biz bu videoyu ikimizin kanalında da atacağız. İlk video olduğu için.
Aynen.
İlk videoya beraber başlayalım dedik.
Ve videoların genel süresi de arkadaşlar on beş dakika falan düşünüyoruz. E, aynen.
Çünkü mobilden oynuyoruz.
Eğer
Bilgisayar oyunlarına sonradan geçeceğiz.
eğer böyle çok sararsa falan en fazla yirmi dakika falan.
Çok uzatmanın halim yok.
Aynen. Şuradaki ağaçlara mı gidelim? Yok ya, oradaki odunlar güzel değil. Gel şöyle gidelim.
Kaç tane oyunum var?
Bende yün yok. De, iki deri iki et var.
Bende iki tane oyun var.
Dur, kaybetmedin değil mi? Çok uzaksın ya.
Yok yok. Evet.
Gel gel gel. Hadi map'i keşfedelim biraz.
Şuradaki ağaçları keselim.
Tamam.
Meşeleri al.
Hadi. Bu da tamam. Aa, bir tane daha varmış.
Kaç tane oldu? Nelerim var?
beş. iki deri iki et. altı da odun.
Yumulman lazım kanka, üç tane.
Sende kaç tane var?
Üç tane var. Bir tane de gazır.
Map'i keşfedelim, karşımıza illaki çıkar.
Biraz ahşap. Onu toplayalım.
Bu da tamam. İki ağaç temiz. Sen neredesin?
Bir ağaçtan on tane çıkardım.
Lan. Hı. Kanka şurayı kazsana.
O ağacı ben de alıyorum abi.
Hadi bıraktım sana.
Nereye?
Ağacı ya. Heh. Gel aşağı.
Kaç tane daha var?
Bunun altı toprak. Hadi. Lan.
Çık hadi çık. Gel şöyle gidelim. Bu aşağı doğru gitmiyor.
Tamam yukarı. Kanka akşam oluyor. Yiğit akşam oluyor.
Kanka ne yapabiliriz? Gel şuraya, şurada inek var, onu alalım.
Koyun, koyun da var.
Tamam kanka alalım işte. Çok sıkıntı olmaz gibi geliyor bana ilk akşam.
Ya dur akşam oluyor ya. Direkt bir kılıç yapalım.
İlk akşam bana çok sıkıntı gelmez gibi düşünüyorum ama. Sen ne düşünürsün bilmem. Bir tane de bana yaptın değil mi?
Yaptım yaptım.
Ben de burada bak gün kesiyorum senin için.
Kanka hemen bu masanın yanında kılıcın hazır.
Korkma be kanka, ne olacak? Bak bir tane sandık yapalım. Aa kanka arkanda zombi var.
Ne yapacağız?
Arkanda çabuk.
Vallahi
At bana bir tane at. At kılıcı. At kılıcı.
sen aldın ya kılıcı.
Aldın mı?
Oğlum yok mu yok mu zombi, ne kandırıyorsun?
Oğlum ya vallahi unuttum. Şurada şurada. Aa bak geliyor.
Ha.
Şurada da bir tane var.
Arkanda deyince. Tamam gel hadi ya. Örümcek var.
Örümceği de var, sıkıntı yok.
Tamam bende bu.
Vay.
Ne oldu?
Burada mağara var. Baksana aşağı doğru.
Tamam dur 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 dur.
Öldü mü?
Yok yok örümcek. Aha creeper. Kan neredesin?
Kaç kanka dur. Ben şu e, tavuğu kesmeye gidiyorum. Biliyorsun yemek kıtlığımız var.
Nerede kıtlık var? Yanımda creeper'la geliyorum hadi.
Nerede kayıp? Oo, çabuk çabuk kaç.
Denizde denizde yürü.
Dikkat et abi.
Hı, burası.
Ya arkanda arkanda örümcek.
Oş. Anneniz. Git lan. Korktum lan.
Oğlum düşecektin aşağı. Gel buraya gel. Gel lan buraya. Örümcek fasafisi seni. Kimsin lan sen?
Hadi lan.
Kimsin lan?
Aha özür kanka.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Dur dur dur. Diğer ipi ben aldım.
Vurma bana yeter.
O bir kere olur. Aha.
Gel şu iskelet geliyor gel.
Kanka örümcek.
Kesin şunu.
Lan bir vuramıyorum.
Ölme Harun bak sakın.
Yok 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 yok. Tamam bunu atlayıp. Benim yayım hazır.
Harun ölüyorum. Kanka çok az canım var.
Kanka gel bak. Kaçmak lazım hadi yürü.
Bir can... Ey Creeper.
Kanka.
Eyvah. Harun vur deniz tarafına vur. Vur deniz tarafına.
Kanka bak sen yürü yeri.
Ben kaçıyorum o zaman. Çok uzaklaşma benden.
<laughs> Yanlış yeri ne ya? Panikten.
Uzaklaşma bak abi.
Aha.
Kanka yere bak ya.
Oğlum yere bak değil, sen neredesin?
Dur dur geliyorum. Sen denizin oradan karşıya mı geçtin?
Geçtim, biz çalışma masasının olduğu yerdeyim. Eyvah.
İki iskelet.
Bütün her şeyi koydum buraya. Sakın creeper patlatma. Of be. Bende niye iki tane?
Reis ben sağ salim bir oraya geleyim.
Arkamda creeper'la geziyorum abi. Sanki köpek gibi.
Aha. Tamam.
Kanka orada ben yanlışlıkla blok yapıp koydum dünyaya. Alsana onları. Eyvah creeper. Kılıcın süresi de bitti. Aldın mı onları?
Almadım almadım gel sen.
Kanka onun yanına kas sen aşağı doğru. Ben şunları oyalayayım. Tamam mı? Hadi. Gel oraya gel sen. Sen kimsin?
Kanka yatak hazır biliyorsun değil mi?
Aldın mı oradaki yünleri de? Kaç tane tek yaptın?
Kanka hadi gir hemen şuraya atla.
Çabuk gel.
Geceyi burada geçirelim hadi.
Domuzlar da geliyor.
Atla çabuk hadi. Oğlum bırak onları orada kalsın gel.
Lan çık şuradan.
Tamam. İçimden geçme dur. Kapı orayı kanka. Heh.
Oh, harbiden kapkaranlık oldu lan.
Oh. Tamam tamam önemli değil olsun. Yırttık ya. Kaç kalbin var?
Yırtmak değil. Ha? Bir tane var kanka.
Bir de bana bak ya. Oho.
Şuraya bir crafting table yap.
Var da nereye sığdıracağız?
Dur dur bekle. Ben şu yanı açıyorum. Toprak değil mi burası? Evet.
Hı hı.
Şuraya koysana. Oraya konulmuyor ya, neyse.
Ya görmüyorum ki abi.
Şu anda bir tane deri ayakkabı çıkıyor ama yapmayacağım.
Ben kendi yatağımı yaptım.
Oğlum benim şeyler üstte kaldı.
Neyler? Ha tamam.
Ne yapacağız?
Şuradan acaba kassam alabilir Na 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 na.
<gasps> İskelet! Hello! Hadi! Vurma lan bana! Tamam öldü öldü.
Kanka bak oku bana geldi.
Öldü, korkma, tamam Harun. Kapatayım mı? Senin tepende kanka bak hepsi.
Ben
Şurada bak. Şu tarafta bak. Ay burada değilmiş, şurada.
İskelet mi var?
Var. Dur çık. Çık sen. Al Harun onları. Al hadi. Kaç tane oldu? Hadi oğlum bunları yapacağız.
Annenin bir yerden ok geldi.
Ben mi vurdum? Öldün.
İşte sıkıntı orada, ben de onu diyorum.
Alayım mı eşyalarını? Almıyorum almıyorum buradayım.
Abi eşyaları almıyorum da. Aha örümcek. Ha, git lan.
Harun bak açtım çabuk.
Abi ben
Zıplıyorum. Zıplıyorum.
Oha lav buldum. Lav mı? Abi ben neredeyim?
Kanka hadi.
Biz ilk nerede doğduk?
Bir dakika dur, buldum sanırım. Buradan hani gitmiştik, ağaç falan aldık buradan.
Harun kapadım ben kapıyı kardeşim. Ben senin eşyalarını alayım mı?
Buldum sanırım. Buru Ka ala a, ka bilmiyorum ki abi, dur dilim tutuldu ya.
Alayım mı?
Aa buldum seni, buldum sana.
Buldum sana.
Abi dilim tutuldu.
Çabuk çabuk. Harun geç kapıyı kapa, geç kapıyı kapa. Eyvah.
Abi ne ah, aldın.
Senin eşyaları kaptım ben. Senin hangiler vardı söyle.
Şimdi bir tane tahta kılıç, kazma, balta, çubuk, yatak.
Dur.
Kanka onu kapı. İlk önce üç noktaya bas, ondan sonra at.
Kaç tane ip vardı?
Ee, üç.
Neyse al hepsi senin olsun. Ya oğlum veririm ben sana gel. Gel. Kapasana şurayı.
Abi elimde bir şey mi var benim?
Ha doğru lan. Al tut.
At. Aa yatak. Tamam aldım. Gelin lan, yatakla döverim sizi, gelin.
Harun oğlum crafting table. Kapasana bir orayı.
Yatakla mı kapayım?
Evet. Olamaz mı?
Tövbe estağfurullah. Dur.
Al attım toprak. Kapa orayı. Oğlum bak dayak yiyeceğim çabuk. Bir tane daha benim kaldı orada ya.
Bir yün eksik mi sende?
Aynen.
Bende bir yün fazla var.
Ya ver o zaman. Niye duruyor?
Ulan ver yünlerini bana. Yapayım hemen sana bir tane.
Dur bekle.
Yo ben yapamam kanka, dur. Ben vereyim.
Niye?
E bende yün yok. E burada bu yün gösteriyor abi. Şuna bak. Ama bende yün yok. Basayım mı?
Oğlum dört tane ipten bir tane oluyor.
Ha.
Yapsana.
Tamam, seni mi kıracağım al.
Al onu.
Abi sabah oluyor. Niye benim iplerimi harcattın bana?
Uğraşamam bak.
İşsizsin ha.
Sana çekmiş. Şimdi bak eline al bir tane kılıç.
Kanka.
Buraya ben bir tane sandık yapacağım, koyacaksın. Tamam mı?
Bende yok ki.
Ben ben koyacağım ben.
Tamam.
Elinde ne var ne yok koy şuraya.
Neden?
Koysan oğlum ölürüz falan şimdi. Şu topraklar zaten birleşecek. Tahtayı ben attım direkt karşı kırk dört tane. İki tane kılıç var bende.
Üç tane tahta aldım.
Al kanka. Sana feda olsun.
Dur şimdi bunu stick yaptık.
Hadi çıkıyorum
Tamam.
ben. <clears throat> İlk günümüz böyle geçtiyse ben gerisini tahmin edemiyorum. Eyvah, kapıda creeper mı var?
Bunlar
Ha, yok.
Kanka bak ben bir daha ölemem ya.
Efendim?
Bir daha ölemem diyorum.
Yok kanka yok, ölmez.
Heh tamam.
Burası Bursa'da.
Örümcekleri alalım ya, yağ yaparız.
Sen şu örümcek benim kanka bir kere, onları alma. Şu benim.
Yo örümcek üstüme atladı. Heh. İp vermedi seninki.
Verdi. Bir tane verdi ama.
Creeper arkanda kanka.
<clears throat> Tamam tamam.
Soluna bak.
Tamam Harun.
Ne yapayım abi?
Arkadaşlar hastayım. Sesim çok kötü, kusura bakmayın.
Bir dakika ya. Suda patlamalar bir şey olmuyordu galiba.
Ha, suda bir şey olmuyor.
Tamam öldü, sıkıntı yok.
Bir tane tepede var kanka creeper. Bak burada var bir tane mesela. Oha patladı. Kanka kumları alayım.
Madene ineceğiz mi oradaki?
Bence bir ev falan yapalım. Ondan sonra. Doğru değil mi?
Tamam öyle yapalım o zaman, sıkıntı yok.
Çünkü şu anda daha hiçbir şey belli değil ki.
Aynen o da doğru.
Ne bir yer belli.
Dur dur dur, şu sudaki zombiyi de ben alayım dur.
Şunu bu.
Aha.
Baba al, al bunu. Buçuk canım kaldı.
Geber.
Bana mı diyorsun?
He sana diyorum. Kan çöle gidelim mi?
Çöl diyor. Oğlum çöl ıssız kuraksız. Al gel şu maden şeyden alalım eşyaları.
Ha bak şurada inek var. Sen git eşyaları al, ben şuradaki ineği alayım. Bir deri üç et.
Bende de be, altı tane deri var.
Hadi reis.
Tamam geliyorum. Ne atar yapıyorum? Ya diyorum. Şu tarafa doğru gidelim. Olur.
Bence oraya gitmeyelim bak, çölden gidelim.
Sana gel ben toprak falan vereyim, ne olur ne olmaz.
Toprak, ha tamam. Yokmuş.
Tahta vereyim mi?
Tahta yok ya, paylaşırız onu sonra. Şimdi gerek yok.
Al toprak vereyim ben.
Heh, geldi tamam.
Hadi, kılıcım varmış nasıl olsa. Balta var, vereyim mi?
Baltaya gerek yok ya, kazmayla şey yaparım ben. Zaten bundan sonrası maden yani.
Bir barınak gibi bir yer yapalım. Gel geç.
Domuz almayı üşeniyorum da alacağım ya.
Sol tarafa geç kanka.
Of ne vurdum be. Aha. Ya bu da vermedi.
Hadi Harun. Şu ileride inek var.
Küfür edeceğim ben bu domuzlara.
Ama neyse gel boş.
Şu tepeye çıkalım. Tamam.
Abi ya bu Pocket Edition'da sprint yok ya, adamı mahvediyor ya.
Koşamıyorsun. Kaç saat uğraşıyorsun.
He ya. Lan.
Oğlum ne itiyorsun? Gel. Şöyle. Dur ben bir çıkayım Harun. Vay, kısa yol bulmuş. Harun. Bana bak bana. Çıktım kanka ben. En tepedeyim. Bak bu bir tarafı su. Map sonu galiba. Yok. Harun.
Hı.
Şurası.
Geldim geldim.
Baksana bir şuraya. Bir saman.
Yok. Bir dakika seni bir...
Neredesin sen? Ben aşağı doğru indim biraz.
Ben en tepedeyim sanırım.
Ha, gördüm ben. Karşındayım. Arkana bak. Gördün?
Heh, gördüm gördüm tamam.
Mecbur çölden gideceğiz.
Hele şükür.
Hayır, şu tarafa doğru biraz daha gidelim. Bak ne olur ne olmaz. Piramit falan çıkar şimdi.
Hı hı. Tamam tamam yaşıyorum hala.
Şurası map sonu değil mi?
Bilmem.
Baksana kapalı. Aynen aynen burası map sonu. Yok.
Yok değil, devam ediyor.
Değilmiş. Neyse biz böyle dümdüz gidelim. Ne olur ne olmaz.
Aynen aynen. Kaktüs alalım mı? Tuzak yaparız.
Aa.
Dur lan. Ha. Tamam bir tane yeter. İki de delik açarız.
Ya şuradakileri alalım o zaman. Kanka alttakine basınca zaten ikisi de düşüyor.
Aynen. Kum taşı falan var burada. Geç bunları. Çöp hepsi.
Alsana şu şeyden.
Neler?
Kaktüsten.
Tamam.
sekiz tane olsun yeter.
Altı.
Şuna bak ya, ne zenginiz. Tahta kılıçla geziyoruz. Ya şu tarafa gidelim.
Ha dur gördüm seni, tamam geliyorum dur.
Toprak var. Vay.
Ne buldun?
<clears throat> Map nasıl?
Dur bakayım, bende gözükmüyor.
Şu dağlar, şu tarafa doğru gidelim bence.
Geldim.
Güzel bir şeyler var.
Voş.
Bak buraya ev yapabiliriz mesela. İleride deniz var.
Aslında var ya böyle şelale melale olacak böyle.
Kova var Harun. Kova diye bir şey var. Şuraya ev yapalım.
Kan maden var, gelsene.
Madene daha girmeyeceğiz. Gel şuraya bir.
Kömür alayım mı?
Bir gir şuraya. Bir gelsene şuraya Harun.
Bari kömür alayım.
Gel bir.
İki kömürü çok gördün ha.
Evet. Neredesin sen?
Aşağıdaymış.
Geç geç. Buraya bir yere ev yapacağız. Gel bir, bir ev yapacak bir yer bulalım. Bak şurası çok iyi. Ama gecesi bura dolar.
Hı hı. Abi ya şu ağaçların etrafındaki çimler var ya, onları hiç sevmiyorum ya.
Kanka senin canın nasıl? Ne durumda?
Üç kalp var işte.
Al bir tane et ben yedim, bir tane sen ye.
Hayır hayır. Ee, bak abi orada kömür vardı, alalım pişirip yeriz. Daha kârlı çıkarız işte.
Kardeşim gel şuraya bir ev, tam ben ev yapmaya başlıyorum.
İyi tamam. Bende zaten tamam bende zaten tahta yok.
Barınak gibi bir yer yapıyorum.
Sana verecek bir şeyim de yok o yüzden. Şimdi güneş batıyor. Ben burada acaba ne kadar da kömür alırım? Dur hemen kazma.
Kazma var mı?
Var var.
Bir taş getir hemen şey yapalım.
Taş kılıç yapsak mı ki?
Al al. Gece belki çıkarız.
Tamam, dört tane alıyorum. Gece oluyor çünkü hemen yanına gelmem lazım. Veya dur ya hemen yatarız dur. İki, üç, dört.
Gece çıkarız dışarı.
Kan yatalım ya. Sabah örümceklerden filan alırız. Akşam hiç tehlikeye atmaya gerek yok.
Gel o zaman.
Bir daha bulamayız çünkü. Dur geliyorum. Abi hemen bir tane kulübe yap işte ya. Ne uğraşıyorsun öyle? Bu gece kan bende yatak yok. Yatağım sende mi?
Gel buraya ben de.
Koy ikisini de.
Tamam mı? Niye yapmıyor bu ya?
Bir dakika dur. Bir bakalım kaç dakika olmuş. Oo yirmi dakika olmuş.
Bence devam edelim. İlk bölüm böyle olsun.
Evi yapalım ondan sonra bitirelim.
Aynen.
Değil mi? Kamerde tahta yok, o yüzden sana yardım edecek edemem daha doğrusu.
Sen git madene madene.
Tamam iyi fikir o zaman. Hadi görüşürüz.
Bakın bana bak.
Veya dur ya taşları şuradan alayım. Önemli olan taş zaten. Fırın mırın yapacağız.
Harun, kötü bir haberim var.
Efendim kardeşim. Söyle.
Ne bitmiş olabilir?
Tahta mı?
Nereden bileyim?
Çok zekiyimdir. E buradaki odunlar da kan meşe bulursan al ya. O, burada
Meşe değil daha. Kullanacağım şunlardan.
kan o diğerleri çok iğrenç ya. Vallahi iğrenç. Nasıl bir...
Oğlum domuz eti de haram. Ne yapacaksın?
Sen kazandın kardeşim. İstediğini al. Bu ne? Ha basamadım.
Bence biz böyle bitirelim. Öbür bölüm ev hazır bir şekilde çıkarız.
Ya da kaldığımız yerden devam ederiz.
Aha Creeper. Patlama lan. Aha patladı.
Öldü.
Tamam. Yo yo bir şey olmadı bana. Salak arkamda patladı. Neyse dur şöyle evin içine gel.
Bir dakika dur. Bekle beni bir dakika. Burada gladyatör Yiğit konuşuyor.
Hadi kanki.
Geldim.
Seni kazmayla döverim. Git lan evden. Hala geliyor ya. Al lan al lan. İyi tamam, boş çıkmadı bu. Arkadaşlar e, bugün videomuzu bitiriyoruz. Dediğim gibi ilk videomuz arkadaşlar. Bu yüzden acemilikleri dikkate almayın. Ha bu arada belki bilmek isterseniz diye söylüyorum. Videoyu Mobizen adlı bir tane ekran video kaydediciden çektim. Ee, ücretsiz olarak Google Play'de bulabilirsiniz. Ee, arkadaşlar yan, yanlışlıkla Yiğit'e vurduk arkadaşlar.
Ne öldürüyorsun oğlum sen? Bir var ya bir şey mi aldıysan döverim seni.
Kusura bakmayın. İyi günler.
Dayaklık çocuk. İyi günler.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.